Burası Türkiye Mersin Hacı Baba otuz üç T M sıfır bir Cihangir Göktaş Birleşmiş Milletler. Cihangir Göktaş Kennedy. Buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.
Nasılsın komutanım?
İyi, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız? İyisiniz?
Ben de iyiyim. Sizlerin iyi olması benim için de iyidir.
Bizlerin de yani.
Komutanım e, az önce bir e, duyum aldık.
Heh.
İstanbul'dan bir şikayet söz konusu oldu. Esin kardeşimiz aradı. Ben
Buradan Esin Bey'e sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.
e, diyor ki e, benzin alamaz hale geldik. E, istasyonlarda pompaların üstünde komutanımın resmi var, ağzında sigara. Kendisi mi bu zamları yapıyor? Yeter artık diyor. Ne diyorsunuz?
O şeydir, e, T P T K bu sticker e, araştırmacılık yapıyor. Aynı güç kondisyon gibi, yani egzoz muayene e, sticker'ına yapıştırıyor pompalara, kontrol edilmiştir anlamında falan. E. Ya ben benle ilgisi yok. Ben e, benim bildiğim kadarıyla şeydir o monopol gibi bir adam var, baron maron resmi odur yani o e, ne diyorlar e, egzoz ölçüm işte. Onun gibi bir şey. Buradan herkese sevgilerimizi gönderiyoruz.
Ama bu bu zamları sizin gerçekleştirdiğinizi söylüyor komutanım. Benzin zamlarında sizin büyük bir rolünüz varmış.
Yok, ben zamlarla bir pek bir ilgim yok.
yirmi üç
Zaten sigaraların üstünde resmim gözüküyor. Ciğerimi sökmüş, karaciğerimi sökmüş, yerine takmış. Ya bu spekülasyondur. Yani ben bu konulara girmiyorum. Tüm dünyanın her yerinde Cihangir Göktaş gerçeği. Yani sigaraların üstünde ciğeri sökülmüş, dişleri yok, gözleri, kafa, beyin, meyin. Ya bu iş ya spekülasyondur. Ben bu konulara girmiyorum yani. T P T K'ya da sevgilerimizi gönderiyoruz. Sağlık önceden, öncelikle yani sağlık önemlidir. Ee, sağlığımıza değer vermek zorundayız. Dünyanın en iyi, gelmiş geçmiş en iyi e, Nobel ödüllü, e, dünyadaki tüm Nobel'leri topladım ama bir Nobel de oradan geldi. Sağlığına çok çok özen gösteren, çok dikkat eden, kimseye sezinletmeyen, dünyada bir kişiye bile, hayvanlara bile sezinleme izin vermeyen, zorla değil ama yani hak ederek Cihangir Göktaş Kennedy seçilmiştir. Buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Beni ödüle layık gördükleri için de buradan çok çok teşekkürlerimizi e, tüm dünyada T R T ve T R T gibi kurumların hepsine, özellikle kızlarına sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.
Kızılay'a da komutanım.
Kızılay'a da sevgiler, saygılar tabii.
Hocam komutanım bir de e, şöyle bir olay daha var. İstanbul Silivri'de bir apartmana sizin isminiz verilmiş. Cihangir Kennedy apartmanı.
Klasik. <laughs> Ben o konulara girmiyorum. Ben haberim.
Komutanım girelim mi? Aç.
Vardır. Yeşilköy'de de Cihangir var. Benim yapabileceğim bir şey yok. Olsa dükkan sizin.
Girelim komutanım, girelim.
Vallahi ben karışmıyorum. Milli Askeri Şuralıdır. Eğer bir sorun varsa benim Milli Askeri Şura'yla aramdadır.
Hani bir
Yani sonunda beni çağıracaklar, davet edecek, bir yemek yenilecek, konuşulacak, kalkacağım gideceğim. Sonuçta bana maliyeti ne olursa olsun ama sonuçta emir onlardan çıkmış zaten. Yoksa ben bu kurumda ne işim var? Yani ben bu kurumda ne arıyorum? Ama benimki saygısızlık değil, şiketsiz denkti. Yapacak bir şey yoktu. Olmuştur, ben olmamıştır demiyorum. Mutlaka vardır. Veya ki yoktur da vardır veya e, vardır da yoktur. Sonuçta e, hepsi bana mal ediliyor. Doğru, haklılar. E, biz öyle uygun gördük. Dünyada bir terör, mafya e, üçgeni vardı. Bu üçgenin içinden çıkmak bayağı bir zordu. Sezinletmeden insanları, toplumu, yetkilileri, ağaları, paşaları. Bu duruma böyle gel- gelindi. Yani öyle basit değil. Genildi, gelindi. Sonuçta e, fazla zorlamamak gerekiyor. Nobel'leri toplamışız zaten. Yani eksisi artısı belli. E, ekstra araya D K diye girmeye, çalışmaya gerek yok. Zaten onu layık görecekler. Bir total çıksın. Toplansın, hangarlara konulsun. Kremasyon değiştirilecektir. Buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Acele etmeye gerek yoktur. Aslında yorum yok. Ömür boyu yorum yok benden yana ama e, vardır. Buradan Elvis Presley çalışanların hepsine, tüm dünyaya teşekkürlerimi bir borç Cihangir Göktaş Kennedy olarak, özellikle Kabe doğumlusu olarak, yüz otuz beş devletin Kabe doğumlusu, dünyanın arkası önü dahil olmak üzere tek başıma sahibi olarak beni layık görenlere, özellikle dedelerine, nenelerine, hepsine rahmet gönderiyoruz buradan. Mevlüt-i şeriflidir. Herkese helalinden haczine zebil zaten ömür boyu. Hiç, e, gözüm kapalı, hiç düşünmeden, gözüm açık direkt imzaladım. Bana dokunmaz, dünyaya da dokunmaz. Tüm dünya zengindir. Ben de çok zenginim. Gerek yok böyle konulara girmeyeyim, spekülasyondur yani. Buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Bir Cihangir Göktaş Kennedy mutlaka ömür boyu vardır. Ee, Kuantum Solaj yeniydi. Tüm dünyada aktörler, aktrisler ölebilir. Perde kapanmaz. Bizde perde kapanmaz, rol bitmez. Ee, benim annem babam da böyle bir insandı. Tüm dünyada böyle insandır. Tüm dünyada aktör, aktristir.
Cihangir Göktaş Kennedy olarak e, demek istemiyorum. Rekabete girmeyelim arkadaşlar lütfen. Yani e, bir star var burada. Star, e, Nobel ödüllü. Böyle konulara ben girmiyorum. Yani e, hakikaten rolün hakkını veriyorum, oynuyorum. İsterseniz tüm dünya oynayın. Gerçek rolün sahibi Cihangir Göktaş Kennedy'dir. Buradan herkese sevgiler, saygılar.
Komutanım bir de e, bizim çarşımıza bir isim vereceğiz. Bu da bizim size bir ödülümüz olacak. C
Ya Hazine Zebi zaten adam gibi kazanıyoruz. Adam gibi kazanalım, ya kazandıralım, kazanın. İstediğiniz kadar kazanın, yiyin için eğlenin de. Ya benim üstünlüğüm tartışılmaz. Ben bu konulara girmiyorum, şikayetsizim diye değil. Var yani, bende var, hakiki var. Ben bu konulara girmiyorum. Kuantum sola jeniydi. Ya efendime söyleyeyim yani ben Kennedy'yi de oynarım. Dedemi de oynarım. Ne, her türlü konuya da ben uzağım ama yakınımdır. Burada paşaların emriyle hareket ediyorum. Uzakta tutuyorum kendimi. Hicretim. Yağlı boyacılarda işte çöptü möptü idare ediyoruz. Bize de böylesi denk geldi. Dünya taşımaz çünkü. Çöp diye adımı yazdırmasam taşımıyor. Şikeyi ödeyemiyorsunuz. Ben bu konulara girmiyorum. Oradan da bir Nobel kapmışız zaten çöp olayından. Allah istikakınızı versin. Ben başka bir şey demiyorum. İngiltere'ye, Amerika'ya, Avustralya'ya, Brezilya'ya özellikle sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Ölmüşlere rahmet diliyoruz buradan. Amerika'ya, Portekiz'e, Meksika'ya. Tanıyanlara, tanımayanlara, herkese başınız sağ olsun. Sevgiler, saygılar. Milli Askeri Şuralıdır. Ee, bizim Milli Askeri Şura'ya ettiğimiz laflar geçerlidir de geçersizdir. Milli Askeri Şura emriyledir. Ben sıfır on iki yaş grubuyum. Beni onlar bulmuştur, keşfetmiştir. Biberonluyken, emzikliyken bende ömür boyu saygısızlık bir saniye bile olmaz. Buradan tüm dünyadaki paşaları öpüp başıma koyuyorum. Sevgiler, saygılar hepsine.
Komutanım e, bizim çarşımıza Cihangir Göktaş ismi vermeyi düşünüyoruz.
Cihangir Göktaş Kennedy.
Öyle bir karar aldık.
Vallahi Cihangir Göktaş, e, Beşiktaş Çarşısı'nın ismi, ben soyadı, ben bu konulara girmiyorum.
Çarşımızın ismi Cihangir Göktaş mı yapalım?
Beverly Hills'te Cihangir Göktaş Kennedy. Şimdi e, çarşıdır yani, e, son, sonuçta konuyu bir e, başka bir menopoz duruma getirmemek daha iyi, ideal yani. E, o konulara gerek yok. Hepimiz Cihangir Göktaş'ı seviyoruz. Tüm dünya birbirimizi seviyoruz. Cihangir Göktaş da herkese fifty fifty sevilir. Çarşı çarşıdır. Bizim için fark etmez. İsmi soyadı unutulmasın. Layık gördükten sonra UEFA, FIFA'ya e, buradan sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Tüm darphaneler sevgiler, saygılar. Pound gördüm bugün. Bir de dolar gördüm.
Tırtıklı yüzlük oynuyor. Pound da jiletinli e, shell. E, gerçekten çok hoş. Çok sevindirici. Hepimiz erkek adamız. Bileğimizin hakkını vermişiz. Çalışmışız, kazanmışız. Ölenlere rahmet diliyoruz. Ee, çok onur duydum, çok gurur duydum. Nobel'leri sizlere bile hediye edebiliriz yani. O kadar çok sevindim. Yani ben diyecek bir şey yok. Margaret Thatcher beni öpüp başıma koyacağım insan kainat oldu. Beni bulup yetiştirip bu mevkiye getirenlerdendir. Ee, baş liderdir. Daha üstüne de tanımam zaten diyor. Buradan sevgiler, saygılar İngiltere'ye, İskoçya'ya, İrlanda'ya. Her zaman veli nimetimizdir de e, bu konulara girmeye ben e, tenezzüh ya, ne dese boynumuzun borcudur yani.
Yani Eser, Eser kardeşimizin Eser kardeşimizin dediğini doğruladınız.
Avrupa ne derse o olur.
Sizin ilginiz yok pompaların üzerindeki resimlerde.
Ya ben burada paşalar var, konuşulmuyor. <laughs> Terörle mücadele alıyor sabaha kadar misafir milletin yüreğini alıyor. Günah, çoluk çocuk ürküyor. Yani e, ben bu konulara girmiyorum. Konuştuğum zaman ağır oluyor. Yani konuşmaya gerek yok. Spekülasyondur. Bu internette de gördüğünüz şahsiyetlerin hepsi de kendisiyim. Bu kadar basit. Kim hayat yaşamamış?
Anladım.
Diyorsunuz hayat yaşamamış. Benim yaşadığım yaşantıyı bir yaşa öl, bir daha diril, bir daha yaşa öl. Yani böyle bir delilik yok. Böyle bir manyaklık yok, affedersiniz. Yani hakiki delilik. Ben ee, hepsi dayım, yeğenimdir, halamdır, akrabalarımdır. Starın kendisiyim. Sporda da başarılıyım. Herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Müzikte de başarılı olan, başaran bendim yüz otuz beş devlette, millette. Ömür boyu da benim, öldükten sonra da torunlarımın torunlarına yeterli olacağına inanıyorum, inanıyoruz. Ee, rekabet etmek isteyen, geçebilen buyursun geçsin. Parmak izim Türk Ticaret Odası Başkanlığı'nda açıktır.
Müzikte de
Tüm dünyaya durulur. Yarın öbür günde evleneceğim, çoluk çocuğa kadar. Allah'ın dediği olur. Daha diyecek bir şey yok. Ama on tane evlenirim, ama yirmi tane. İşte bir yüzü kara, vermeyenin bir yüzü. Yani bir tanesi de bir, bini de bir, yüz milyonu da bir. Gel de baş et. Hangisiyle baş edeyim? Starım ben baş ediyorum. Siz nasıl baş ediyor? Bu evlilik yaşayan ne yapmıyor Allah aşkına?
müzikte idealim diyorsunuz komutanım. Ben de müzikle uğraşıyorum. Benim konuma geldim.
Alaaddin Sarı otoritelerden bir tanesi. Ben e, çocukluğumdan beri takdir ediyorum. Ben Alaaddin Sarı'yı tanımam değil değil ama eser biz konservatuvar öğrencileri olarak, liderleri olarak e, nam salmadan, sezinletmeden sızıp çıkabilen insanlarız.
Teşekkür ederim komutanım. Aynen.
Ama varız yani.
Ben hakikaten millet parmağını kulağa, ben tırnağımın ucuyla dört beş tanesini zıt yapıp da geçebilecek karakterde, tipte bir insanım. Çok da hızlıyımdır, çok marifetliyimdir. Kendimi ben e, idrak ettireyim, anlatayım diye değil. O üniversite kitaplarını ben böyle tırnağımın ucuyla yazmış insanım. Tüm dünyada gördüğünüz kitapçı tırnağımın ucuyla zıt yapıp da e, bugün de beşinci kitap yayınlandı. Hayırlı uğurlu olsun tüm dünyaya. İstemeden e, devreye girdi. E, zamanı gelince biz devreye sokup tanıtacaktık kremasyonunu. E, zaten saklayacak, gizleyecek değiliz ama e, nafile, dünyada terör vardı, mafya vardı. Tüm dünyadaki hacılara, ümrelere, ümreye sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Ben Cihangir Göktaş Kennedy, ben böyle bir şeye e, muvaffak olduğum için çok e, teşekkürlerimi hicrete e, onuru, onurlu, onur duydum. Yani e, diyecek ben kelime laf bulamıyorum. E, eski Roma rakamıyla devreye girdi. Dört kitap yayınlanırken internetten. Sorumlusu Cihangir Göktaş Kennedy'dir. Yetkililere duyurulur. Bir durum olursa D G M aracılığıyla bana ulaşabilirsiniz. Dokunulmazlığım doğduğumdan ölünceye kadar doğru. E, sonsuzdur. E, dokunulmazlığım vardır. Ben de insanım, can taşıyorum sonuçta. Yarın öbür gün evleneceğim, çoluk çocuk yetiştireceğim ama yüz otuz beş devletin milletin doğumlusuyum. Bir de Kabe doğumlusuyum. Bir de NASA doğumlusuyum. Güneş sistemi doğumlusuyum falan filan. Şimdi bu konulara ben pek girmek istemiyorum. Ee, yazılıp çizilenler doğrudur. Ailem hakkında da e, Prens Charles kadar vardır. Emirates'tik bizde. E, hala Emirates'im. otuz üç T M sıfır birin kendisiyim. Olbay Koprak, Shell, petrol, e, kremasyon, her tür A'dan Z'ye, lojistik, her tür konuda varız. Konu öyle bir konudur ki e, demek istediğim kadarıyla present present olarak e, İlahiyat Fakültesinde başındayım. Üniversitenin de başındayım. Buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı e, Servet Nargile'ye kadar gönderiyoruz. Yalancılıkta da başarı, başarılarını diliyoruz.
Yani müzikte iddialıyım diyorsunuz. En, en çok dinlediğiniz şarkılar.
Ya müzikte ben iddialıyım değil mi? Otorite benim, yazan benim, çizen benim, e, müziği megahertz'e çeviren benim, yayınlayan, yayınlayan benim, yayınlatan benim. Benim diyecek bir lafım yok ki yani sen müzik olarak e, dünyada hiç kimseye ben yer yok yani. Olsa dükkan senin, ben seni nasıl kabul edeyim müzikte? Sıfırda. Şikesizim zaten yapmışım. Okutturmuşum. Mafyayım, terörüm diyorsun, vızıltı. Sen o konuyu geç. O konu vızıltı.
Boş konu, boş boş. Boş konuşuyorsun.
Yani dinlediğiniz şarkıda şöyle diyor. Can işte canan hani, derd işte derman hani, gönlüm sarayı bomboş. Hadi komutanım.
Buradan sevgilerimizi, saygılarımızı hani
Beklenen sultan hani, can işte canan hani. Hadi komutanım.
can işte can, e, can bedenden çıkmayınca. Dört kitap böyle diyor. E, ilahiyatı da bilmek gerekiyor. Müzik tasavvuftur. Yani tasavvufun siz e, fusundan girip diyorsunuz biz fiyecekli vusunu göremedik. Bir bok yok.
Aynen.
Viyecek yok. Sol anahtarı yok. Benim evimin anahtarı yok. Arabamın anahtarı yok. Siz, siz düşünün vallahi başarmak zordur. otuz üç T M sıfır birin ben konservatuvar anahtarlarını görmeden tapusunu, doğalgaz, paşalar da öyle. Kabul etmez arkadaşım. Enerji Bakanlıklıdır bu. Ve ben Barış Manço'yla çalıştım. Ben Hakan Peker'i tanıyorum. Ben George Michael'ı, Çükü Bayram. Ben de tanıyorum. Benim öğrencimdi konservatuvarda.
Evet.
Ama ben John Travolta kılığında geziyordum. Ee, belki efendime söyleyeyim Elvis Presley'dim. Sana ne ki arkadaşım? Biz bu alemin içindeyiz. Biz yaşıyoruz, yaşatıyoruz. yirmi otuz yıl dinlenmek benim de hakkım. Benim yaşım var, ben yetmiş iki doğumluyum. Bu yaştan sonra taşımaz. Ben doğduğum günden beri geceli gündüz de yaşamışım, bu alemi içmişim. Senin geçtiğin yollardan biz çoktan dönmüşüz, yerine koymuşuz. sıfır sıfır yediler bize diyemedi. Ya arkadaşım siz kimsiniz? Sen bu konuları geçeceksin. Spor yapanlara da sesleniyorum. Siz bu konuları geçin. Siz bizle kapışamazsınız. Cihangir Göktaş Kennedy başlı başına bir mütehassıstır bu işin. Mütehassısı, uzmanı, üstadı, üstad.
Nobel ödüllü.
Zatıyım yani Nobel. Tüm dünyanın Nobel akıyor. Sen manyak manyak çıkıp bana iki karate hareketi çekiyorsun. Bırak bu işleri, geç. Bu konular manyak işler. Gevşetir yani.
Komutan döner tekme.
Biz Bruce Lee'den Bruce Lee'den biz vazgeçmişiz. Bruce Lee'den beri varız.
Komutan döner tekme havada kaç tane atabiliyorsunuz?
Ben o konulara giriyorum. Ben Jet Li'li Metli'nin öğrencileri, şey, öğrencimdiler yani.
Anladım.
Ben diploma veriyorum ya buradan çekmeceyi açıp. Bu işin şakası olur mu ülke? Ben yalan konuşsam burada malıma mülküme el koyar, evime arabama. Ben eşek başı değilim ki her gün gideyim evi arabayı kontrol edeyim. Polisleri kontrol edeyim. Arabaya bir şey mi oldu, oraya bir şey mi oldu, buraya bir şey mi oldu? Enlem boylam kuşağı Greenwich park ediliş tarzıydı. Balıkesir, Edremit benzin istasyonları falan filan tümenin içinde.
Ona bağlı Tampa'da da benzin istasyonu var. Tüm dünyaya petrol veriyor. NASA bağlı petrol alıyor veriyor. Cihangir Göktaş. Bu şakası olma. Bana on dolar versene sigara alayım. Bir bira içeyim. Siz alkolik misiniz değil misiniz? Siz onu söyleyin.
Evet, teşekkür ederiz komutanım.
Buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Hicrete devam. Ee, hacılara devam. Ee, kızlarımız da büyümüştür tüm dünyaca. Evlilik çağları gelmiştir. Adam gibi evlendirin yoksa ben evleneceğim ha. Hepsi benim hanımım, evlenirim ha.
Teşekkür ederim komutanım. Sizi evlendireceğiz en yakında.
Bende o para var.
En yakın zamanda
Bende o para var. Sonra ortadan çatlamayın Diyarbakır karpuzu gibi.
nikah şahidiniz de ben olacağım komutanım. Evet arkadaşlar, herkese en derin sevgiler, saygılar gönderiyoruz.
Buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.
Sizleri seviyoruz. Komutanım iyidir. Merak edecek bir şey yok. Her türlü komutanımızın yanındayız, destekçisiyiz. Onu seviyoruz. Kimse merak etmesin. Saygılar, sevgiler bizden sizlere.